Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Cordelius kasacağım. İlk seviyesini yükseltelim. yedi level yaptık. Bence zehirli mantar aksesuarı da en iyi susturması olmuş oluyor Cordelius'un. Susturmasını da alalım. Şimdi hemen botları geçiyorum. Geliyorum. Arkadaşlar gerçek oyuncularla ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar gerçek oyuncularla ilk maçtan rakibe saf bir işkence gelmiş. Nasıl aldılar acaba? Daha yüz kadın. Arkadaşlar bunun kutusunu hemen çalalım. Aksesuar bassam bu neyse ulti kasıyoruz en azından zaten. Takım diyor. E biz takım olmayız. Şimdi bir kill aldık arkadaşlar. Nasıl Leon var. Bir ulti alsam tamam. Yetişirim artık. Hayır, uzaktan çok fazla hasar vermiş de yakından tek bir hasar veriyor Leon arkadaşlar. Onun için. Hayır hayır. Öleceğiz. Öleceğiz. yetmiş dokuz canım var. İlk dörde girdik arkadaşlar. Gerçek oyuncularla ilk maçımızda. Lan Leon gelmiş. Kestik. Gerilemini alsak doylar mıyız? Doyladık. Şimdi bittin artık bir. Öldün. Son kişi neredeymiş? Şurada. Kesin şurada arkadaşlar. Umurunda mı? Ya neden burada pusuyorsun ki yani? Kestim. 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 Ve ilk maçtan win aldık. Hatta ben birazdan kısıp hemen geliyorum. Arkadaşlar kırk beş bin sekiz yüz kupaya son maç kaldı. Hemen başlayalım. Mesela hemen yanımızdaki kutuyu alalım. Solda da var. Bunu ulti kasabileceğimi düşünüyorum. Herhalde bile var. beş bin var diye hatırlıyorum. Kaçıyor ama. Ama zaten yakalayacağımız için hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar bunun başından dört kutu olmamız bayağı iyi oldu. Hemen devam edelim.
Tank var arkadaşlar. Ben aksesuara bastım. Aksesuar kaçırdık arkadaşlar. <laughs> Hayır. Gel. Tamam. Yanlış düşünüyorum. Tam ulti atacağım. Artık zaten kaçmasının yok. Altı yük olduk. İlk dörde girmişiz. Emir var sağda. Aksesuar bassak zaten direkt. Hı hı, direkt onu da kestik. Hesaplaşmaya kaldı arkadaşlar. Ben bunu öldüreceğimizi düşünüyorum. yedi kutu de olsa hani. Ha şurada. Aha, sekiz kutu Frank mı? Ultiyi kaçırdık. Çok kötü oldu. Hayır. Ah tamam, ultiyi doldurdum zaten. Yani artık kaçışının yolu yok. Direkt aksesuarı basıp bekleyeceğim. Zaten gelemez. Gel gel. Hatta ultiyi de kasalım. Ultisini doldurmaya çalışacağım. Bu arada ayrıca ulti kasmaya da çok zor. Neden diye sorarsanız yani ultisi atacak. Ama bir lan gölge aleminde nasıl susturmayayım? Neyse arkadaşlar. kırk beş bin sekiz yüz altı kupa olduk. elli kredimizi alalım. kırk altı binde de efsane star varmış. O zaman ben kasmaya devam edeyim. Arkadaşlar Kodes'te yüz elli kupamız olmamıza son maç kaldı. Hı. Karşıya bir sürü tank gelmiş. Herhalde karşı diğer arkadaşlar bayağı oynanır. Alıp aksesuar bastım. Ultiyi aldım. Kestim. Kızıymış. Bir de hemen keselim. Kızıyı da kestik. <laughs> Daha yedi kişi var ve iki kilimizi aldık bile arkadaşlar. Herhalde herkesi biz keseceğiz. Ultiyi alalım. Neyse buna bulaşmaz herhalde de. Canını azaltalım zaten orada birisi varsa keser. Öldürdüm. Şuraya bir ulti atacağım. Orada olduğunu biliyorum. Yani yer değişmiş oluruz şimdi arkadaşlar yani. Her zaman herkes neden ben kesiyorum yani? Evet onu da yakaladık.
Onu da kestik. Son dördüme kalmış. Herhalde kill rekoru kırdık arkadaşlar. He. O sana ölmem yani. Onu da bekleme. Arkadaşlar yüz elli beş kupa olduk. Hem de bir sonraki olarak. Neyse ben kasmaya devam edeyim. Arkadaşlar iki yüz kupa almasında Cordelius son son maç kaldı. Hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bot attı. Neyse arkadaşlar iki yüz kupa olmasında son maç kalıyor. Arkadaşlar ne yazık ki. Ama yani bot atması da hiç iyi olmadı. Son birini isteyeceğiz bot maç var diye. Neyse. Zaten arkadaşlar bedava birinci olacağız. Tabi internet giderse. Hayır. Ya internet bot maçına mı gider? Aksesuar bassak dondu. Artık botu öldürdük ha. Neyse. Arkadaşlar on bir kutu olduk. Tabi bot maçında olduğu için pek var. Şimdi ay tutuyor. Ben burada fazla yine. Orada V S attılar zaten. Kazandık. Tek düz yapacağım. Burada. Dur. iki yüz kupa oldu ama yani pek bot maçına layık bir şey olmadığı için tekrardan oynayalım. Maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Normalde bir sürü Trunk vardı. Trunk biraz azalmış. Ay yine varmış. Ya sus bulmuşsam zaten ölüyorsun ya. Nereye gitti? <clears throat> Benim yanımda sen de oluyorsun. Zaten kaçıyorlar. Oyun boyu olmaktan artık sıkıldım. Hadi ya gel. Gelme. Diyorsun. Ayıp yani. Aksesuarı var yalnız. Neyse. Boşver zaten. Yakalayacağız. Neyse onu biz aksesuarımızı tutalım. Aha çıktı. Öldü. Kutuyu vuracağım. Oğlum herkes neden bunu araştırıyor? Neyse kaçalım biz.
<laughs> Kulet var tipimizde. Boz da var. Tutturma bassak. Sonra bir ulti daha basıp kaçacağım. Dibime gelse şu an hiçbir işine yaramaz ki. Yani ulti basılmıyor. Neyse. Geri çekilerek oynuyorum. Aha. Fail attı. Ultisini fail attı. Ultisini fail attı arkadaşlar. Harika çok iyi tutturuyor ya. Tamam kestim kestim. Canı kadar ultiyi alsam canım dolacak. Aa, neyse. Evet. Ondan ikinci olduk. Neyse ben biraz daha kasayım. Bir Cordelius yaptım. Şimdi ödevimizi alalım. Hoppa. Ender Star insan hiçbir şey çıkmadan kırk beş bin dokuz yüz olmamıza son maç kaldı. Boom. Hemen yanımıza kutuyu alalım. Neyse. Daha maç bitmemiş kutu olduk. Bu çok iyi oldu. Hatta dört onu da alabilirsek. Hatta beş kutu olduk. Hatta arkadaşlar altı kutu olduk. yedi yapabilir miyiz? Şeyim kaçıyor ama. Yaparız ama yediye. Şu üç üstünden. Ne oldu, kimse gelmemiş. Arkadaşlar sekiz kutu olduk. dokuz güç kupa olduk. on iki güç kupa olduk. Arkadaşlar neler olduğumuz. on üç güç kupa olduk. Ve hesaplaşmaya kaldık. Acaba kimle? Bir. Lan nereden çıktı? Bir düzgün oyun. Hiç görmezsin. Ve arkadaşlar kırk beş bin dokuz yüz kupa olduk. Arkadaşlar şimdi Cordelius'a özel profil ay- ayarlayalım. Arkadaşlar bence Cordelius'un yani gizemli taş çok iyi gözüküyor.
Bunlar tabii ki Cordelius direkt. Arkadaşlar, ünvan olarak hangisi olsun söyleyin. Onu bir dahaki videoda değiştireceğiz. Arkadaşlar. Yani bence şu çok güzel duruyor. Bir de şu da olsa arkadaşlar, kartımız böyle oldu. Ve görüşürüz. Bay bay.